Evet arkadaşlar, basit olayların olasılıkları bölümünde ikinci kur birinci soruyla devam edelim. İki sütunda da dörder tane hap olan bir ambalajdan iki tane hap kullanıldığında oluşan görünüm aşağıda verilmiştir. Şekilde görünümü verilen ambalajdan rastgele bir tane daha hap kullanılıyormuş. Buna göre bu kullanımdan hemen sonra ambalajın yalnızca bir satırında iki hap olma olasılığı kaçtır? Bir kere bir tane hap seçmek istiyorsun ya, kaç seçeneğin var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tüm durumun 6. Şimdi sadece bir satırında iki tane hap kalmasını istiyorsan demek ki o aldığın hapı buradan almışsındır. Çünkü buradan alırsan burada bir tane hap kalır. Yani kaç seçeneğin var? Bak 4. Sadeleştirdim. 2 bölü 3'tür cevap. Sorumuz 2. Bir okuldaki öğrenciler okula otobüs, servis veya otobüs ile gitmektedir. Metrobüs ile gitmektedir. Okula servis ile giden öğrenci sayısı şöyle yapalım. Servis, otobüs veya metrobüs. Okula servisle giden öğrenci sayısı otobüs ile giden öğrenci sayısının 2 katı. Buna A dersem buna 2A diyeceğim. Bu okuldan rastgele seçilen bir öğrencinin okula metrobüsle giden bir öğrenci olma olasılığı 2 bölü 3'tür. Şimdi şuna da B diyelim, olur mu? Seçtiğin öğrencinin metrobüsle gitme olasılığı nedir? Metrobüsle gidenler bölü tamamı. 3A artı B. Neye eşitmiş? 2 bölü 3'e. Yap burada içler dışlar çarpımını. 3B eşittir 6A artı 2B'den at 2B'yi buraya eksi olarak 1B kalır eşittir 6. O zaman şuraya da 6A dedim. Buna göre okula metrobüse giden öğrenci sayısı servisle giden öğrenci sayısının kaç katıdır? Yani 6A kişi 2A'nın kaç katı bak? 3 katı. Cevap Bursa'dır. Soru 8. Ama özür dilerim, soru 3. Bir sınıfta 8 kız 12 erkek öğrenci vardır. Beden eğitimi dersinde bu sınıftaki öğrencilerin bir kısmı basketbol, kalan kısmı ise voleybol oynamıştır. Basketbol oynayan öğrenciler arasından rastgele seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olma olasılığı %25. Bunu şimdi tabloya dökmek istersem arkadaşlar. Basketbol ve voleybol, kız, erkek. Şimdi seçtiğin bir kişinin kız öğrenci olma olasılığı basketbol oynayanlar, özür dilerim. Basketbol oynayanlardan seçtiğim bir kişinin kız öğrenci olma olasılığı %25 ise, yani 4'te 1 gibi düşün. Buraya A dersen buraya 3A diyeceksin ki A bölü 4A yani %25 yapsın. Voleybol oynayanlardan seçtiğin kişinin kız öğrenci olma olasılığı %50'ymiş. Yani voleybol oynayanlar şunlar mı? Yarı yarıya, yarısı kız, yarısı erkek gelecek. Değil mi? Atıyorum buraya B dersen buraya da B diyeceksin. Çünkü voleybol oynayanlar arasında seçiyorsun.
Baktığın zaman 8 tane kız yok muydu? Şunun toplamı A artı B 8, 12 tane erkek vardı. 3A artı B de 12. Yukarı denklemi eksiyle çarpıp toplarsam B'ler gider. 3A'dan A çıkardım. 2A eşittir 4 ise A ne geliyor bak buradan bak. 2. A'ya 2 verdim. B'de 6 gelecektir. Benden ne istiyor? Voleybol oynayan öğrencilerin sayısı. Voleybol oynayan öğrencilerin sayısı ne? 2B. Yani 2B'den 12 yapar. Basketbol oynayan öğrenci sayısı. Basketbol oynayanlar 4A. A 2 idi. 4 kere 2 8. Kaç fazladır diye soruyor. Cevap 4'tür. Devam edelim. Soru 4. Yüzeyleri boyasız olan bir küpün bir yüzeyi aşağıdaki gibi sarıya boyanıyor. Bu küpün boyasız yüzeyler arasından rastgele seçilen bir yüzey sarıya boyanacaktır. Şimdi küpün kaç yüzeyi var? Normalde 6 yüzeyi var. Bir yüzeyi sarıya boyanmış. Sonra boyasız yüzeyleri, yani 5 tane yüzeyi var boyasız. Bir tane daha yüzünü sarıya boyayacakmışım. Buna göre son durumda küpün komşu iki yüzeyinin sarıya boyalı olma olasılığını istiyor benden. Bir kere tüm durum 5. 5 tane boyasız var çünkü. Komşu iki yüzeyi ne yapar? Bak şurayı boyarsan bak ikisi komşu 1. Burayı boyarsan ikisi komşu 2. Şu tarafı boyarsan ikisi komşu ya da aşağıyı boyarsan ikisi komşu. Yani toplam 4 durum var. Cevap 4 bölü 5'tir. Bak bakalım 5. soruya, olasılıktan bahsetmiş bizlere. Yalnızca naneli ve karpuzlu sakızların bulunduğu bir kutuda toplam 30 tane sakız vardır. Bu kutudan 6 tane naneli, 4 tane karpuzlu sakız alınmış. Kutuda kalan sakızlardan rastgele bir alındığında karpuzlu olma olasılığı ilk duruma göre değişmemiş. Şöyle yapalım. 30 tane sakız diyelim. Naneli ve karpuzlu vardı. A tanesi naneli, 30 eksi A tanesi karpuzluydu. 6 tane naneli alırsam A eksi 6 tane naneli kalır. 4 tane karpuzlu alırsam çıkar 4'ü, 26 eksi A tane de karpuzlu geldi. Kalan sakızlardan karpuzlu olma olasılığı ilk duruma göre aynıysa başlangıçta karpuzlu olma olasılığı ne? 30 eksi A bölü 30. Değil mi? Çünkü toplam şeker sakız sayısı 30 tane. Son durumda ne? 26 eksi A bölü, tüm durum değişti bak. 6 tane naneli, 4 tane karpuzlu aldığın için 20 tane kaldı. Değil mi? Şu sıfırları bir götürelim. Yap içler dışlar çarpımını. 2 ile 30'u çarparsam 60 eksi 2A. 3 ile 26'yı çarparsam 78 eksi 3A. Eksi 3A'yı buraya artı olarak attım, 1A kalır. 60'ı buraya eksi olarak attım, 18 geldi. Yani A eşittir 18'dir. Başlangıçta kaç tane naneli sakız vardır diyor. Yani A'yı soruyor. Cevap 18'dir. Soru 6. Pardon.
Arif her sorusunda A, B, C, D seçenekleri olan 6 soruluk bir testin ilk 4 sorusunun cevap anahtarını aşağıdaki gibi işaretlemiş. Arif'in işaretlediği bu cevapların her biri doğrudur. Bu testin cevap anahtarında seçeneklerden biri 3 kez bulunmakta ve son iki sorunun cevap anahtarı aynı seçilecekmiş. Yani son iki sorunun cevabı aynı olacakmış arkadaşlar. Şunlardan bahsediyor. Ve bir seçenekten 3 tane var. Tamam mı? Buna göre Arif'in son iki soruyu cevap kağıdını soruları çözmeden rastgele işaretleyecek olursa testten tam puan olma olasılığı kaçtır? Bir kere 5. soruyu cevaplayabileceği 4 seçenek var. 6. soruyu cevaplayacağı 4 seçenek var. Değil mi? Peki istediğin ne? Bir kere son iki sorunun cevap anahtarı aynı olacak ve toplamda bir seçenekten 3 tane gelecek. Mesela son iki sorunun cevabı A olsa A, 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 A 4 tane almış oldu. Olmaz. Son iki sorunun cevabı B olsa bak 3 tane B oldu olabilir. B seçeneği gelebilir. Peki son iki sorunun cevabı C olsa 3 tane C gelebilir. Gelebilir. Yani C de olabiliyor. Son iki sorunun cevabı D olsa olmaz. 3 tane seçenek gelmemiş oldu. Yani istediğim iki durum var. 2 bölü 16 cevap 1 bölü 8'dir. <coughs> Aşağıda bir mağazada satılan 4 farklı gömlek ve 3 farklı pantolon fiyatları verilmiş. Cebinde 400 TL'si olan Arda satın almak için rastgele bir gömlek ve bir pantolon seçiyor. Arda'nın seçtiği ürünlere parasının yetme olasılığını istiyor. Bir kere önce tüm duruma bakalım. 4 farklı gömlekten bir tanesini seçebilirim. 3 farklı pantolondan bir tanesini seçerim. Tüm durum 4 çarpı 3'ten 12'dir. Atıyorum turuncu gömlek, gri pantolon, turuncu gömlek, mavi pantolon, turuncu gömlek, yeşil pantolon. 3 durum bitti. Bunun için de 3 durum, bunun için de 3 durum, bunun için de 3 durum var. Peki seçtiğim bu alternatifler içinde paranın yetmesini istiyorsun. 400 TL'm var çünkü. Atıyorum turuncu gömleği aldın. Fiyat 120. Sen 210'luk bu pantolonu da alsan, 240'lık bu pantolonu da alsan, 260'lık bu pantolonu da alsan toplamları 400'ü geçmiyor. Bu yüzden bunun için 3 durum var parasının yettiği. Şimdi 150 TL'lik gömleği alsan, gri pantolonu alsam 400'ü geçmez. Mavi pantolonu alsam 400'ü geçmez ama 260 TL'lik yeşil pantolonu alınca cevap 410 yapıyor. Alamazsın. Bunun için iki seçenek var. 180 TL'lik gömleği alsam 210'luk pantolon alabilirim. Mavi pantolon alamam arkadaşlar. 240, 180 daha 420 yapar çünkü. Bunun için bir seçenek var. Yeşil gömleği aldığın zaman karşısına hangi pantolonu alırsan al toplamı 400'ü geçer arkadaşlar. Bunun için seçenek yok. Toplarsan ne yaptı bak? 6. 6 bölü 12 cevap 1 bölü 2'dir.
Devam edelim arkadaşlar. Soru 8. Aşağıda 8 tane sarı, 12 tane mavi renkli lambalardan oluşan bir düzenek vardır. Tüm lambalar kapalı iken düzenekteki kırmızı tuşa basıldığında rastgele bir lamba yanıyormuş arkadaşlar. Bir tanesi yanıyor, dikkat edin. Lambalardan 7 tanesi bozuk iken kırmızı tuşa basıldığında sarı lamba yanma olasılığı 2 bölü 5 olduğuna göre bozuk olanların kaç tanesi mavi renklidir? Bak şimdi. Toplamda kaç tane lamba vardı? 20 tane. Şunun paydasını 20'ye tamamlamak için bir 4 ile çarpayım. 8 bölü 20 yapıyor. Bak şimdi şuraya çok dikkatli dinle. Şimdi lambaların 7 tanesi bozuk, değil mi? Sen kırmızı tuşa bastığında sarı lamba yanma olasılığı 8 bölü 20 miymiş? Bakıyorum kaç tane sarı lamba var? 1, 2, 3, 4 tane. Pardon 4, 2, 4, 6, 8. 8 tane sarı lamba var, değil mi? Sen buradan neyi anlarsın? Demek ki bu 7 tanesi bozuk olanların hiçbiri sarı değil. Hepsi mavi. Yoksa bir tanesi bile sarı bozuk olsa sarı yanma olasılığına ne der? 7 bölü 20 der. Ama baktığın zaman 8 bölü 20 geliyorsa demek ki sarının kesinlikle bozuk olmadığını biliyorum. Bana bozukların kaç tanesi mavidir diye soruyor. Hepsi. Yani 7 tanesi. Soru 9. Zeynep dolabının şifresini oluşturmak için şekildeki tuşları kullanarak her biri farklı rakam olacak şekilde rastgele iki tuşa basıyor. Buna göre Zeynep'in rastgele iki tuşa basarak oluşturduğu şifrenin 5'e bölünebilen bir sayı olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi sen iki haneli bir şifre oluşturacaksın. Doğru mu? Farklı rakam olacak şekilde önce ilk rakam için 9 seçenek var. Atıyorum bir tanesini kullandın diyelim. İkincisi için 8 seçenek var. 9 çarpı 8'den tüm durum 72. İstediğin şey bu yazdığın o iki basamaklı sayının 5'e bölünebilen bir sayı olmasını istiyorsan kesinlikle birler basamağının 0 veya 5 olması lazım. 0 seçme seçeneğinin olmadığı için 5 buraya gelecek arkadaşlar. 5'i buraya geldiği için burası için bir seçenek vardır. 5'i sildim. Buraya kaç seçenek kaldı? Bak 8. Demek ki 8 bölü 72 sadeleştirdim. Cevap 1 bölü 9'dur. Geldim 10. soruya. Bir klavyenin üzerinde rakam yazılı olan tuşlar aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Ali klavyedeki rakam tuşlarından birine basacaktır. Buna göre Ali'nin basacağı tuşta yazan rakamın 1 eksi bu tuşun hemen solundaki tuşta yazmama olasılığı kaçtır? Şimdi sen bir tane tuşa mı basacaksın? Kaç alternatifin var? Şurada 10 seçenek var. 9 seçenek var değil mi burada da? Pardon, burada 0'ı görmedim. Burada 10 seçenek var. Toplam bir kere 20 seçeneğin var. Bir tanesine basmak için. Diyor ki bastığın rakamı 1 eksi hemen bu tuşun solundaki rakamda yazmam olasılığı demiş. Değil mi? Mesela bak.
Mesela 2'ye basarsan bak solundaki tuş daha bir eksiği oluyor bak. Yani 2'nin bir eksiği hemen solunda. 2'ye basmayacağım. 3'e basmayacağım. Yine 4'e basmayacağım. 5'e basmayacağım. 6'ya basmayacağım. 7'ye basmayacağım. 8'e basmayacağım. 9'a basmayacağım. 0'a basabilirim. 0'ın bir eksiği 9 değil çünkü. Burası için 2 ihtimal var. Geldim yan tarafa. Buradaki 0'a basabilirim. Buradaki 1'e de basabilirim. 2'ye basamam. Neden? 2'ye bastığın zaman hemen 1 eksiği sol tarafında. 3'e bastığın zaman 1 eksiği sol tarafında. 4'e basabilirim. 5'e basamam. 6'ya basamam. 7'ye basabilirim. 1 eksiği sol tarafında değil. 8'e basamam. Çünkü 1 eksiği 7 sol tarafında ve 9'a basamam. 4 seçenek de buradan geldi. Toplam ne yaptı bak? 6 bölü 20 yani 3 bölü 10'dur. Devam edelim arkadaşlar. 3. kur ile 1. soruyla başlayalım. Bir oyuncağın aşağıda gösterilen pil ünitesinde 4 tane pil yuvası vardır. Elif bir tane pili bu üniteden rastgele seçeceği bir yuvaya pilin artı ucu sarı renkli gösteren kısma denk gelecek şekilde takacaktır. Buna göre Elif'in pil takmasından sonra tüm boş yuvaların yan yana olma olasılığı kaçtır? Bak şimdi. Elif pili nereye takabilir? Ya buraya takacak, ya buraya takacak, ya buraya takacak, ya buraya takacak. Yani 4 seçeneği var. İstediğim şey ne? Mesela pili buraya takamaz. Çünkü tüm boş yuvalar yan yana kalmamış oluyor. O zaman pili takabileceği yer ya burası ya da burası. Çünkü buraya takarsa bak 3 tane boş yuva yan yana gelmiş oluyor. Buraya takarsa 3 tane boş yuva yan yana gelmiş oluyor. Yani 2 seçeneği var. 2 bölü 4'ten 1 bölü 2'dir cevap. Soru 2. Ömer kenar uzunlukları aşağıdaki A kümesinden seçilen tüm dikdörtgenleri birer kağıda yazarak bir kavanoza atıyor. Buna göre Ömer'in kavanozdan seçeceği bir dikdörtgenin alanının doğal sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi şunları düzenleyelim bir. Burası kök 2. 12 4 çarpı 3'ten 2 kök 3. Bu normal kök 3. 9 çarpı 2'den 3 kök 2. Şimdi sen kaç tane dikdörtgen oluşturabilirsin? Önce ona bak. Hemen hızlıca ben size oluşturayım. Atıyorum kök 2'yi seçip 2 kök 3'ü seçebilirim. Kök 2'yi seçip kök 3'ü seçebilirim. Kök 2'yi seçip 3 kök 2'yi seçebilirim. Sonra 2 kök 3'ü seçip kök 3'ü seçebilirim. 2 kök 3'ü seçip kök 18 yani 3 kök 2'yi seçebilirim. Son olarak arkadaşlar kök 3'ü seçip tabi yerleri değişebilir. 3 kök 2'yi seçebilirim. Yani 6 durumum var. Tüm durumun 6. Peki alanın doğal sayı olmasını istiyorsam uzun kenarla kısa kenarı çarptığın zaman doğal sayı gelmesi lazım. Yani kökten kurtarmalısın. Kök 2 ile kök 3'ün çarpımı doğal sayı değil. Yine kök 2 ile kök 3'ün çarpımı doğal sayı değil. Bak kök 2 ile kök 2'nin çarpımı bir doğal sayı olur. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı bir doğal sayı olur. Kök 2 ile kök 3 gelmez. Gelmez. 2 bölü 6 1 bölü 3'tür cevap. 2 Denizli.
Aşağıda bir dijital saat verilmiştir. Bu saat günün herhangi bir anında durmuştur. Buna göre saatin durduğu zamanın saat ve dakika değerinin birbirine eşit olma olasılığı kaçtır? Önce şöyle yapalım. Bu saat için kaç farklı durum var? Baktığın zaman şurası hani 00'dan 23'e kadar toplam 24 durum var. Burası için arkadaşlar 00'dan 59'a kadar toplam kaç durum var? 60 durum var. Yani tüm durum bu. Birbirine eşit geldi durumları yazalım mı bir? Neler gelir arkadaşlar? 0 0 0 0, 0 1 0 1, 0 2 0 2, en son 23 23 gelebilir. Başka var mı arkadaşlar? Yok. Toplam 24 durum yaptı. Sadeleştirdim. 1 bölü 60'tır cevap. Soru 4. Salih 2 litre sarı ve 3 litre mavi boyanın olduğu kovaların her birinden miktarları litre cinsinden birer pozitif tam sayı olacak şekilde alarak yeşil renk tonlarında bir karışım yapıyormuş. Buna göre bu karışımlarda litre cinsinden mavi boyanın sarı boyadan fazla kullanılmış olma olasılığı kaçtır? Şimdi litre cinsinden tam sayı alacaksın. Mesela 2 litre <coughs> sarı aldın. 1 litre mavi alabilirsin. 2 litre sarı aldım. 2 litre mavi. Şuraya sarı mavi diyeyim. 2 litre sarı aldım. 3 litre mavi alabilirsin. 1 litre sarı aldım. 1 litre mavi alabilirim. 1 litre sarı aldım. 2 litre mavi alabilirim. 1 litre sarı aldım. 3 litre mavi alabilirim. Peki başka alternatifim yok. Çünkü sarıyı bitiririm. Yeşil renk oluşturmam için illa ki sarı veya maviyi koymam lazım. Yani tüm durumum 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Benden istediği şey mavinin daha fazla, mavi rengin sarıdan daha fazla olmasını istiyorum. Şu bir ihtimal, 2 ihtimal, 3 ihtimal. 3 bölü 6 cevap 1 bölü 2'dir. Üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Belirli sayıdaki kitap bir rafa fiyatlar soldan sağa doğru 20'şer TL artacak biçimde diziliyor. Raflardaki kitapların fiyatlarını bilmeyen Eren kitapçıya 90 TL param var. Bu raftan rastgele bir kitap alırsam param yeter mi diye soruyor. Satıcı Eren'e 2 bölü 5 olasılıkla yeter diyor. Şimdi bu ne demek? Demek ki parasının, yani bütün kitapların 2 bölü 5'i 90 TL'nin altında demek istiyor sana. Tamam mı? Yani 90 TL'nin altında kaç tane kitap var baktığında? 1, 2, 3, 4 değil mi? Şimdi 4 bölü bütün kitapların sayısının 2 bölü 5 gelmesi lazım. Bak 2 katı, 2 katı, demek ki 10 tane kitap var. Bundan eminim.
Bunun üzerine Eren arkadaşlarından 40 TL borç alıp toplam 130 TL'si oldu arkadaşlar. Şimdi elindeki toplam parayla kitap alsam yetme olasılığı kaçtır diye sorduğunda cevap ne gelir? Şimdi 130 TL olursa şurada şurası 120 TL, 20'şer 20'şer gidiyordu. Bu kitabı da alabilir. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 bölü ne gelecektir? 10. O da 3 bölü 5'tir arkadaşlar sadeleştirirsek. Soru 6. Bir okulun ABC sınıflarına toplam 30 öğrenci vardır. Bir yarışmada bu okulu temsil etmesi için ABC sınıflarının herhangi birinden bir öğrenci seçilecektir. Henüz seçme işlemi olmamışken okula 6 öğrenci daha gelmiş ve bu öğrencilerin biri A sınıfına, şimdi 5'i ise B ve C sınıflarına yerleştiriliyor. ABC sınıflarının son mevcutlarına göre yapılacak seçimde A sınıfından bir öğrencinin temsilci olma olasılığı ilk duruma göre değişmiyormuş. A sınıfındaki öğrencinin seçilen bir öğrencinin temsilci olma olasılığı ilk duruma göre değişmiyorsa bunu şöyle yorumlayalım. Şimdi A, B, C sınıfları var. A'daki başlangıçta X tane öğrenci olsun. O zaman X tane öğrencinin 30'a bölünmüş hali A'daki bir öğrencinin seçilme olasılığı. Son durumda ne oluyor? A'ya bir kişi ekleniyor. X artı 1 oldu. Peki 6 öğrenci, şurası 36 mı oldu? X'i bulalım buradan. Şunun ikisini de 6'ya bölersem burada 5, burada 6 kalır. İçler dışlar çarpımı yaptım. 6x eşittir 5x artı 5'ten at bunu bu tarafa, 1x eşittir 5. Yani başlangıçta A sınıfında 5 kişi var. Bir kişi daha ekleyince son durumda A sınıfında 6 kişi var. Şimdi B sınıfından bir öğrencinin temsilci olma olasılığı %50 oluyor diyorsa, şimdi toplam kaç kişi olduydu arkadaşlar? 30 öğrenci vardı. 6 daha eklendi. 36 kişi oldu. %50 olması demek, demek ki B sınıfındaki öğrenci sayısının 18 olduğu anlamına geliyor. Son durumda B sınıfında 18 öğrenci var. Şimdi topla 24 yaptı. 36 olması için burada 12 öğrenci olması lazım. Değil mi? Peki son durumda C'den seçilen bir öğrencinin temsilci olma olasılığı 12 bölü tamamı 36. Sadeleştirdim. 1 bölü 3'tür cevap. Soru 7. Altan 11 ile tam bölünebilen iki basamaklı doğal sayıların önce onlar basamağındaki rakamı sonra birler basamağındaki rakamı 2 ile çarpıp bulduğu değerleri sırasıyla yan yana yazarak yeni bir sayı elde ediyormuş. Altan elde ettiği bu sayıların her birini farklı bir karta yazıp tüm kartları torbaya atıyor.
Buna göre torbadan rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının 4'e bölünebilen bir sayı olma olasılığı kaçtır? Önce biz iki basamaklı bütün 11'e bölünebilen sayıları yazalım. 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88 ve 99. Hem birler basamağını hem de onlar basamağını 2 ile çarparsam burası ne oldu bak? 22, 44, 66, 88, şurası 10 10 oldu. Burası 12 12 oldu. Burası 14 14 oldu. 16 16 oldu. 18 18 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sayı var. Seçtiğim sayının ben 4'e tam bölünmesini istiyorum. 4'e tam bölünmesi için sayının son iki basamağı 4 ve 4'ün katı gelmesi lazım. 22 bölünmez. 44 bölünür. 66 bölünmez. 88 bölünür. Şuradaki 10'a bakman yeterli. 10 bölünmez. 12 bölünür. 14 bölünmez. 16 bölünür. 18 bölünmez. 1, 2, 3, 4 ihtimal var. 4 bölü 9'dur cevap. Soru 8. Yüzleri boş olan yukarıdaki zarın altı yüzünden her birine 1 ya da 2 sayılarından herhangi bir yazıldıktan sonra bu zar bir masa üzerine atılıyor. Atılan zarın üst yüzüne çift sayı gelme olasılığı tek sayı gelme olasılığından 1 bölü 3 daha fazladır. Buna göre bu zarların yüzlerindeki sayıların toplamı kaçtır? Şimdi şöyle yapalım. Şimdi ya 1 ya 2 yazıyorum ya. Çift sayı gelme olasılığı tek sayı gelme olasılığından 1 bölü 3 daha fazladır diyor. Şimdi çift sayı atıyor. Bir tane yüzünde 2 yazayım. Diğer yüzlerine 1 yazayım. Burası 2 ise diğer taraflarına gelecektir? 1 gelecektir. Çift gelme olasılığı 1 bölü 6. Tek gelme olasılığı da 5 bölü 6'dır. Yani aralarındaki fark 1 bölü 3 değil. Şimdi iki tane yüzü ne 2 yazayım. Diğer yüzlerine 1 yazayım. Attığım zarın çift gelme olasılığı ne gelecektir? 2 bölü 6. Tek gelme olasılığı da 4 bölü 6. Baktığın zaman tek sayı gelme olasılığı, özür dilerim, çift sayı gelme olasılığı tek sayı gelme olasılığından 1 bölü 3 fazladır diyor ya. Şu an 2 bölü 6, 4 bölü 6'dan aradaki fark ne kadar? 2 bölü 6 kadar. Yani 1 bölü 3 kadar az. Demek ki arkadaşlar 2 tane yüzü değil de 4 tane yüzü çift gelsin, 2 tane yüzü tek gelsin. 4 yüzünde çift var, 2 yüzünde tek var diyelim, olur mu? Artık her yüzüne 2 yazacağım için 4 kere 2'den 8, 2 kere 1'den 2, toplam 10'dur.